Seyirciler, santra etrafını toplanıldı. Yazı turaya attılar. Sağ tarafın formaları çok güzel gerçekten. Çok hoş. Kalede İlyas. O kadar. Taraftar yerleri yine tıklım tıklım. Her zamanki gibi. Sahaya çıktı takımlar. Ahmet'te bir kol sakatlığı görüyoruz. Kolunda bir kötülük var sanırım. Kolunu burkmuş veya olmuş olabilir. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Ahmet'in asıl mesleğini öğrencilik olduğunu biliyor musunuz?
Maçın hakemi yine Hasan Bilimli olacak.
Ahmet Rak. Lan Rak.
Evet, takımlar bu şekilde.
Ahmet abi.
Yorumcumuz var bu sefer. Anıl Öztürk.
Evet, selamünaleyküm Kayra. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ahmet abi. İyiyim ben de inşallah.
Topun başında Emirhan da yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Emirhan.
Maç başladı sayın seyirciler. Topu kaptırdılar orada ama 5 kişi var orada. 4 kişi var. Her türlü aldılar topu. Şimdi devam ediyor. Orta sahada paslaşıyorlar. Bir pas hatası geldi. Devam dedi maçın hakemi. Geriye doğru döndü. İleriye doğru uzun oynadı. Sağ tarafta kimse yok. Out. Ah, kafamı vurdum. Out hızlı şekilde kullandı. Sol taraftan hızlı çıkmaya çalıştı ama defans topu almayı başardı. Taç. Tacı hızlıca kullandılar. Orta sahada devam ediyor. Şimdi vurdu.
Keskin.
Kesildi top. Sağda. Fake'ini attı. Şimdi sağa doğru. Soldan Hoca. Hocaya çarptı top. Soldan devam ediyor. Topu almayı başardı. Şimdi korner. Kullanıldı korner içeriye doğru. Arkada kaleci almayı başardı topu. Şimdi kaleci eliyle oynadı hızlıca. Önüne doğru. Topu alabilirse sıkıntılı olabilir. Şimdi topu dokundu. Şimdi devam ediyor soldan.
Ahmet abi.
Touch değil, out kullanılacak şimdi. Kullanıldı hızlıca. Orta sahada. Hızlı çıkıyor şu an. Bir çalım geldi. Aralarında paslaşmayı denediler ama topu çıkartmadı Ahmet. Tacı kullanacaklar şimdi. Yakın oynadı. İki rakibinin arasından pas attı ama top kesildi.
Devam edelim maçın hakemi. Yakın oynadı orta sahaya. Şimdi devam ediyor, topu kestiler ama önünde kalmayı başardı. Top. Şimdi birinci rakibini geçti. İkinci rakibini geçti. Ah, vurdu. Kaleci İlyas.
Korner.
Korner. Kuraldı şimdi korner arkaya doğru. Kaleci tokatlamayı başardı. Şimdi sağdan devam ediyorlar. Devam ediyor, verdi sola doğru. Kimse yok. Topu kaptırdılar. Ama tekrardan top almayı başardılar. Şimdi bir hata geldi oradan. Ali İlhan'dan. Hayır o kim lan? Neyse boş. Şimdi orta sahadan devam ediyor. Vurdu şimdi. Defans. Defansa çarptı top.
Şut şut.
Orta sahada paslaşıyorlar. Kontrol edemedi topu. Geriye döndüler. Şimdi uzun oynadı. Kimse yok. Kaleci. Yakın oynadı. Sağdan devam ediyor. Orta sahaya doğru sokuldu. Bir şey kırıldı. Floresan kırıldı. Şimdi bir bacak arası geldi. Vurursa gol olabilir kaleci İlyas. Kaleci İlyas. Kaleci İlyas şimdi topu kaptırmayı başardı. Topu kaptırdılar. Sağdan hızlı çıktı. Orta sahaya doğru sokuldu. Arkadaşına verdi pasını, top kesildi. Devam ediyor şimdi sağdan. Topu kaptırdı. Aralarında paslaşmaya devam edeceklerdi. Başarısız oldular. Şimdi birinci rakibini geçemedi. Bravo. Defans aldı topu. Soldan devam ediyor şimdi. Etmedi. Aldılar topu. Şimdi kendi başına sürüyor topu. Alihan'mış bu arada ismi. Şimdi oynadı topu hızlıca. Ahmet topu kesti.
Alihan.
Şimdi Alihan. Alihan verdi pasını Gökhan. Göktuğ pardon. Görmüyorum. Tacı kullanacak şimdi
İki tarafta eşit oynuyor maçta.
Ahmet.
Kaleye abi, kaleye direkt.
Taraftarlardan boş infolar geliyor. Vurdu şimdi uzaklara doğru, arkaya doğru, Alihan'a doğru.
Taç.
Taç.
İki takım da eşit ve güzel oynuyor gerçekten.
Evet, yorumcumuzdan yorumlarımızı da aldık. Anıl Öztürk'tü yorumcumuz, hatırlarsanız. Orta sahada paslaşıyorlar şimdi. Yunus Emre'ydi galiba şu an topun başındaki oyuncu. Son anda hatırladım. Geriye doğru ortada verdi pasını. Ay bir pas denemesi, vurabilirse gol olabilir kaleci İlyas. Uzaklaştı topu, vurdu şimdi kaleci. Ay çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol.
Gerçekten.
Gerçekten mükemmel bir gol.
Evet, gerçekten müthiş bir gol.
Mükemmel bir gol.
Zaten gol bekleniyordu o oyuncudan. Vuruş denemeleri de oluyordu. Santradan başlıyor. Ama hala ne olup olacağı belli değil.
Evet. Evet, yorumcumuz yorumunu yaptı. Vurdu şimdi Ahmet.
Çıkartır.
Şimdi ceza sahası içine girmeyi başardılar. Orta şansı yaptı, ortasını defans aldı topu. Şimdi Ahmet vurdu. Kaleci. Bravo kaleci. Bravo kaleci, korner.
Dediğim gibi her şey beklenir bu maçtan.
Şimdi yakında oynadı. Bir bacak arası geldi. Bir bacak arası geldi. Şimdi orta sahaya verdi. Ahmet. Ahmet vurdu. Ay, çok yakın. Çok yakın taraftarlara. Çok yakındı.
Çok yakın. Gol yediler, kızıştı maç.
Şimdi Yunus Emre verdi pasını. Top kesildi. Tekrardan aldılar ama topu. Şimdi soldan bir koşu yaptı. İki kişi arasından sıyrılamadı. Aldılar topu. Orta sahaya. Ah, Yunus Emre kesti. Verdi şimdi pasını. Devam ediyor. Tehlikeli. Ahmet almayı başardı topu. Ahmet devam ediyor. Sağ verdi pasını. Bir kontrol hatası geldi oradan. Şimdi tekrar aldı topu. Verdi ortaya. Yunus Emre'den bir hata geldi kaleciye. Uzaklaştırmayı başardı.
Alihan çok topla buluşamıyor. Buluşsa gol olma ihtimali çok yüksek.
Şimdi sağda. Orta sahaya verdi. Vurdu topu. Vurdu topa. Hiçbir şey olmadı.
Defanstan döndü.
Oy oy. Yorulduk ya. Şimdi korner. Kullandı korneri. Defans topu uzaklaştırdı. Şimdi orta sahada kendi aralarında paslaşıyorlar. Sağdan çok güzel bir pas geldi.
Güzel bir gol, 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 gol.
Kaleciden hata geldi ve gol. Güzel şık paslaştılar. Şık gol attılar. Yorumcumuz ne söylemek istersen söyle.
Ya dediğimiz gibi iki takım da çok eşit oynuyor ama şu anda formasızlar daha önde gibi. Yine dediğim gibi her şey beklenebilecek bir maç şu anda. Kontrol yemeselerdi gol olmazdı.
Bir hata geldi oradan. Omuz koydu. Devam ediyor şimdi, aralarında paslaştılar.
Bir de eklemek istediğim bir şey var. Kaleci,
Ahmet.
sözümü kesme.
Kusura bakmayın hocam.
Yani kaleci tutsa gol olmazdı.
Çok güzel yorum gerçekten. Topun başında vurdu kaleye doğru, çok yumuşaktı. Şimdi oradan aldı topu. Sağdan ortaya denedi ama başarılı olmadı. Şimdi iki kişi arasından sıyırmayı başardı. Hızlı çıktı soldan. Soldan şimdi hızlı çıktı, vurdular. Kaleci Kova amına. Kaleci Kova. İlyas. İlyas. Bir sürü geldi oradan. Bir sürü geldi. Golü atan oyuncu. Tekrardan santra yapılacak şimdi. Ahmet topun başında şu an. Vurdu. Şimdi Ahmet aldı topu. Vurdu kaleye. Defans. Çıkarttı topu.
Verdi pasını sağa doğru. Ali İhsan, Alihan. Ben onun ismini hep karıştırıyorum, Alihan. Sağa doğru kaleciye döndü şimdi. Kaleciden bir hata gelir mi? Gelmedi. Defanstan seken top. Tekrar defans çizgisine geldi. Formaları çok güzelmiş gerçekten. Şimdi orta sahada Ahmet.
Yani her zaman dediğim gibi
Güzel paslaşıyorlar. Şimdi Alihan. Alihan bir hata yaptı.
her zaman dediğim gibi kaleci tutsa gol olmaz.
Out. Çok kötüymüş lan tadı. Şimdi Keskin. Ay, Alihan. Geriye döndü Hamza. Hamza tekrar Alihan. Taç kullanacak şimdi. Yunus Emre. Direkt hızlıca kullandı. Şimdi çıkıyorlar. Uzun oynadı. Tehlikeli olabilirdi ama hata gelmedi. Şimdi taç. Kullanıldı taç atışı. Ahmet. Kontrol edemedi topu. Ama önüne düştü tekrardan Ahmet. Şimdi verdi pasını Alihan. Alihan kontrol edemedi topu. Yunus Emre. Vurdu. Sol taraftan hızlı çıktı oradan. Çıktı. Top çıktı. Elini aldı. Out kullanıldı şimdi hızlıca Göktuğ. Göktuğ. Devam ediyor soldan. Orta sahaya pasını verdi. Bir pas hatası geldi oradan. 26 numara. Oy. Oy, çok güzel pas geldi ama devamı gelmedi. İlk yarı bitti sayın seyirciler. İlk yarı bitti.
Son yorumlarımda şimdi Alihan forvette çok yavaş kalıyor gerçekten. Ama kalecileri de bir o kadar da İlyas gösterelim sağ tarafta. İlyas da aşağı tut. Heh. İlyas da bir o kadar yani kötü bence. Kalecinin ve Alihan'ın değişmesi gerekiyor. İki değişiklik hakkı olması gerekiyor. Teknik direktörümüz de, takımın teknik direktörü de orada bulunmakta.
Evet. Kolunda çantasıyla
İnşallah Morlu takım için güzel bir maç, güzel bir galibiyet olabilir.
takımı şampiyonluğa taşıyacak. Evet. Sayın seyirciler, ikinci yarı devam edeceğiz reklamlardan sonra.
Bir de
At buraya Tuncay! Tuncay! Buradayım. Tuncay! Tuncay!
Nihat! Bas bas bas! Nihat bas Nihat!
Arda! Arda yukarı Arda!
Bunun için doğdunuz. Yıllardır bugünü bekliyorsunuz. Yolunuz açık olsun çocuklar. Aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye.
Evet, kaleler değişiyor ve ilk ikinci yarı başlıyor sayın seyirciler birazdan. Hasan Bilim'le yine sahada yok. Önceki maçta da yaşamıştık bunu.
Keskin topun başında.
Keskin topun başında şu an. Maçın hakemi yine yok. Yine yok. Yine yok. Bekliyoruz. Oyuncu değişikliği var.
Evet, değişiklikler oldu. Kaleci değişmiş. Ve dediğim gibi Alihan çıkmış.
Evet. Yerine
Benim sözümü dinlemişler gerçekten.
biri girmiş ama tam seçemedim. Arda yazıyor galiba arkasında. Bu maçlarda oldukça fazla Arda gördük. Evet, maçın hakemini bekliyoruz sayın seyirciler. O sırada siz bir reklam yiyin. Devam edeceğiz.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin.
Hakemi sahaya geldi. Bize doğru baktı bir maçın hakemi. Rahatsız hissetti herhalde kendini. Santra. Hakem oyuncuları çağırdı. Ve hakemin düdüğüyle başladı oyun. Şimdi Göktuğ. Göktuğ sağda. Emirhan. Emirhan'la mücadeleleri var. Emirhan almayı başardı topu. Emirhan. Devam ediyor şimdi Emirhan. Önüne doğru atmayı denedi ama Ahmet aldı topu. Ahmet şimdi soldan hızlı çıktı. Ahmet. Ah. Yunus Emre aldı topu.
Faul var hocam.
Şimdi Göktuğ.
Bir fair play gördük. Fair play. İşte bunlar.
Devam ediyorlar şimdi. Vursa gol olabilir. Vurmadı. Vurmadı. Vurdu da önü kesildi.
Öyle de o zaman.
Önü kesildi, vurdu da. Şimdi Keskin. Keskinden çıkmayan top. Ben korner gibi gördüm ama tabii hakem ne derse o. Out kullanılacak şimdi. İlyas kullandı topu. Sağa doğru. Sağdan şimdi Göktuğ.
Ayakları basabilir. Yanında 1v1 mücadelesi.
Göktuğ devam ediyor. Emirhan'la.
Out kullanılacak şimdi sayın seyirciler. Bana bir değdi gibi ama.
<laughs>
Kaleci hızlıca sağa doğru gönderdi. Şimdi orta sahada Ahmet.
Yaşar olduğunu öğrendim.
Ahmet devam ediyor. Ahmet tek başına. Ahmet vurdu ama defanstan geri döndü. Taç. Topun başında Keskin. Göktuğ. Orta sahadan denedi, defans kesti topu. Hamza. Defans paslaşıyorlar. Göktuğ. Göktuğ verdi pasını sağa doğru. Ahmet. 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 İki kişi arasından ve faul. Faul geldi. Faul.
11'de 11C maçı.
Faul. Maçın hakemi çok güzel. Topun başında Ahmet. Ahmet. Vurdu şimdi kaleye. Emirhan'dan dönen top. Out. Pardon, korner. İkisini karıştırdım resmen. Şimdi hızlıca oynadılar Göktuğ. Emirhan topu almayı başardı. Emirhan sağa doğru verdi pasını. Orta sahada. Şimdi sola doğru Emirhan hızlı çıktı. Verdi pasını sağa doğru. Vurursa gol olabilir. Vurdu. Çok kötü vurdu sayın seyirciler.
Paslaşma. Golü bulamıyor.
Out bu arada. Out bu arada. Orada vurdu. Defanstan seken top kaleci aldı eline. Bu arada net out'tu. Net out'tu. Ahmet hızlı çıktı ama top almayı başaramadı. 2-2 mücadele. Göktuğ Ahmet topu almayı başardı kıyafetliler. Şimdi gönderdiler hızlıca. Emirhan. Emirhan. Bir kişi yatırdı. İki kişi arasından sıyrıldı. Verdi çok güzel bir pas. Vurursa gol olabilir. Vurdu dışarıya. Dışarıya. Out dışarıya. Hızlıca oynadı şimdi İlyas. İlyas. Ahmet vurdu. Kaleci almayı başardı. Çok çekişmeli oluyor ikinci yarı. Şimdi kaleci hızlıca oynadı. Alihan. Alihan. Out.
Narkotik köpeğine dönüştüğün zaman o.
Hızlıca kullandı Hamza. Hamza. Hamza sağa doğru verdi Göktuğ. Göktuğ iki kişi arasından pasını verdi. Keskin. Topu kaptırdılar Yunus Emre. Sağa doğru Emirhan. Hızlı çıktı şimdi. Emirhan. Orta sahada paslaşıyorlar. Şimdi hareketler geliyor, hareketler geliyor. Cafcaflı hareketler. Alihan topu aldı. Alihan verdi pasını Göktuğ. Arkadan bir şey geliyor bana. Bir şey değiyor. Oradan çıkmayı başaramadılar. Başardılar hayır Göktuğ. Şimdi Ahmet. Ahmet geçemedi rakibini. Bir hata geldi Ahmet'ten. Ortaya denedi ama Ahmet hatasını telafi etti. Korner kullanacak şimdi Ahmet biraz sirkefleşti.
Korner. Kullanıldı şimdi hızlıca kafa.
<laughs> Kaleci uyuyor.
Kaleci. Ahmet. Defansta tehlikeli hareketler. Göktuğ. Göktuğ. Koştu oradan Keskin.
Bak.
Keskin.
Bu takımdan olmaz.
Verdi pasını geriye doğru. Hamza. Orta sahaya. Alihan. Vurdu. Kaleci de çok rahat. Çok profesyonel. Çok rahat bir toptu. Out değil.
Ferit'i.
Önüne bırakarak oynadı. Şimdi Yunus Emre. Geçmeyi başardı rakibine. Yunus Emre. Tehlikeli hareketler. Topu kaptırmayı başardı ama topu aldılar tekrardan. Önünde Ahmet var. Ahmet topa dokundu ama önünde kaldı. Heh. Evet.
<laughs> 11C. Ya bir yürü git ya.
Verdi pasını şimdi. Faul dedi maçın hakemi.
Evet, yabancı bir cisim girdi.
Şimdi topun başında Ahmet. Hayır. Keskin. Bence Ahmet kullansa daha güzel olabilirdi.
O zaman Alihan kullansın.
Keskin. Vurdu. Out. Allah'ın çomak. Pardon sayın seyirciler.
Evet. <laughs>
Burayı keserim bu arada. İzler mizler döver beni. Şimdi out kullandı.
Oyuna tekrar Alihan girdi. Alihan girdi oyuna.
Alihan. Emirhan. Geçti şimdi rakibine. Geriye doğru koşu yaptı. Onyekuru'dan koşu var. Defansı geri döndü Göktuğ. Göktuğ sol tarafa vermeyi denedi ama başarılı olamadı. Belim ağrıyor şu an.
Alihan hala çok yavaş.
Alihan zaten... Ahmet vurdu kaleci.
Kaleci!
Bravo kaleci diyoruz.
Gerçekten güzel bir kaleci.
Bravo kaleci diyoruz.
Kalecinin mesleğini öğrenci olduğunu biliyor muydunuz?
Ahmet kullandı Keskin. Emirhan aldı topu.
Emirhan. Müthiş hareketler.
Oy çok güzel geçti.
Ara bir ara pası denedi.
Verdi pasını sağa doğru.
Önü boş.
Vurdu İlyas.
Vurdu. Dışarı.
İlyas yine bir garip oynadı ama dışarıya vurdu zaten. Kaleye vursa net goldü. Göktuğ. Göktuğ verdi şimdi pasını.
İlyas Kova zaten.
Yunus Emre kesti. Bir bacak arası geldi.
Müthiş bir hareket. Müthiş bir hareket.
Hamza. Göktuğ. Verdi içeriye doğru. Yunus Emre.
Apuç yiyen yiyene namus kalmadı.
Vallahi. Ahmet'e gelmedi top. Ay çok güzel pas ama almayı başardılar. Şimdi Göktuğ. Göktuğ çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldı. Ahmet ikinci topunu kesti. Şimdi Keskin. Keskin. Verdi aşağıya. Göktuğ kontrol edemedi topu.
Ben şu an niye verdim?
Faul.
Uzaydayız değil mi? Aa gökkuşağı çok iyi.
Gökkuşağı bunlar lan.
Faulü kullanacak şimdi. Kullandı. Kaleci çevirdi. Keskin. Yunus Emre'den çok güzel bir defans geldi. Yunus Emre aldı topu.
Wow, kaleci çok güzel. Bak şurada.
Wow.
Göster göster.
Gökkuşağını görüyor musunuz sayın seyirciler? Çok güzel gerçekten.
Gözüktü mü?
Gözüktü. Neyse maça dönelim.
Orası çok güzel.
Ne oluyor? Ha, taç. Göktuğ kullandı tacı içeriye doğru. Şimdi Keskin. Keskin. Önünde rakip var. Aldı topu. Kendi aralarında çok güzel paslaştılar. Sağdan hızlı çıktı. Şimdi sağda topu Ahmet alamadı. Orta sahada paslaştılar. Çok güzel bir pas. Vursa gol olabilir. Kaleciyi çalımladı adeta. Götten. Götten.
Gol!
4-0 oldu. 4-0 oldu. 4-0 oldu.
Dedik.
Ahmet vurdu. Kaleci bir hata geliyordu az kalsın. Çok kötü çektim sayın seyirciler. Taraftarlar 5. istiyorlar. Şimdi hızlıca kullandılar. Alihan. Alihan biraz garip bir oyuncu. Mahalle futboluna gelmiş gibi. Emirhan topun üstüne bastı. Ahmet geçti şimdi rakibini. Sağa doğru. Alihan vurdu ve gol! Vallahi laflar ağzımıza tıkadı. <laughs> Alihan gol. Alihan. Top, maçta çok etkili bir oyuncu olamadı ama yine de golünü attı.
5 oldu.
4-1.
<laughs> Dediklerimden gerçekten utanmıyorum da sıkılmıyorum da.
4-1. Emirhan vurdu şimdi. Out.
İlyas az kalsın tutamıyordu.
Gökkuşağını bir daha çekelim sayın seyirciler.
Bak Tuana ile Arda'yı çek.
Evet. Bizim sınıftan bunlar da kekolar.
Çek onu da.
Telefonu düşürdüm az kalsın senin yüzünden Anıl bu arada. İçeriye doğru şimdi. Defanstan bir hata gelmedi.
Gelmesini mi bekliyordum?
Evet zaten. Ahmet vurdu şimdi kaleci.
Son anda kaleci.
Kaleci çok güzel kurtardı. Kalecinin ismini öğrenmek lazım. Sağda. Sağdan devam ediyor. Yaşar.
Kalecinin ismi öğrenildi, Yaşar.
Kaleci Yaşar. Out. Şimdi İlyas topun başında. İlyas uzun oynadı. Topu kestiler ama Alihan'ın önüne düşüyordu az kalsın. Keskin aldı topu. Sağa doğru bir pas hatası. Şimdi Göktuğ. Göktuğ ağaçtan seken top. Ahmet'ten bir hata geldi. Şimdi sağa doğru verdi pasını. Vurdu, vurmadı. Orta açtı, açmadı falan filan. Anıl görmüyorum. Şimdi out.
Ben görüyorum, sen merak etme.
Ve maç bitti sayın seyirciler. 4-1 kıyafetli yani formasız olanların galibiyetiyle maç bitti.
Yani 11'de.
11'de kazandı.
Emirhan çok etkili oldu maçta.
Son yorumlarım. Emirhan gerçekten etkili oldu şu anda. Üçlü çektiriyor taraftara. Gerçekten
Gol sevinci yaşadılar.
Hak ettiler. Gerçekten şarkı tam oturdu.
Taraftarlar sahayı terk ettiler. Sahayı terk ettiler. Ben sunucunuz Kayra Birel.
Ben yorumcunuz Anıl Öztürk.
Maçın hakemine ayağına, ağzına sağlık diyoruz. Ve diğerki maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın sayın seyirciler, sayın seyirciler. Hoşçakalın.